Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bugün kısaca Osmanlı'mız ne yapmadı da e, bitmek ve çökmek durumunda kaldı E, sorusunu biraz düşünmek isteriz. Çünkü bu buradan alınacak çok önemli, çıkarılacak, buradan çıkarılacak çok önemli sonuçlar var. <clears throat> Çünkü Osmanlımızın e, çöküp batması mümkün olmayan bir yapı. Osmanlı ya da Osmanlı benzeri yapılar normalde asla çöküp batmaz. Neden batmaz? Şayet güneş doğuyorsa ve batıyorsa o yapıda sürmesi gerekir idi. Çünkü güneşi doğduranın ve güneşi batıranın yasalarını e, takip eden bir yapı, bir kuruluş. İşte Osmanlımızla bu noktada övünmemiz lazım. Övünmemiz lazım. Övünç içinde olmamız lazım ama kibire dönüşmemesi lazım bu övü. Aa bak benim milletim şöyle ya da benim kavmim, bu manada değil. Osmanlımız ne yapmadı da Osmanlı çökmek durumunda kaldı? Yani Rabbimiz Osmanlı'yı çökertme durumunda bıraktı, çökertti. Çünkü Osmanlı'yı yapan da, Osmanlı'yı ayağa kaldıran da Rabbimizdi. Osmanlı'ya o imkanı, o fırsatı veren, Osmanlı'yı hakikat ile nurlandırıp Osmanlı'nın e, dünyaya, kıtalara e, hakikatin nuru ile hareket etmesinin önünü açan da oydu. Fakat ne oldu? İşte zaman içinde bu e, Peygamberimizin vefatından sonra büyük bir e, çalışmaya başladı. Şeytaniyet, şeytanizm, iblisilik diyelim ve büyük büyük başarılar kazandı. Önce işte Hazreti Ali'nin şehadetiyle başlandı. Orada gruplara bölmeyi başardı. Devamında daha birçok grup, birçok şey, birçok hep yanlış yorumlanmalar dolayı birçok grup, birçok mezhep, birçok tarikat gibi yapılar oluştu ve hala da oluşmakta. Hala da oluşmakta. Şimdi temel olarak kısaca derleyip toparlarsak, Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşıldı. Kur'an-ı Kerim'e insan, Kur'an-ı Kerim'e insan müdahalesi söz konusu oldu. Kur'an-ı Kerim, dikkat edelim, Kur'an-ı Kerim yaratıcı sözdür, Allah sözdür. Onun dairesi sarı dairededir. O daire sadece Allah Teala'ya ve Kur'an'a ait bir e, dairedir. Sarı bir dairedir. Renk olarak ifade ediyorum. Bütün canlılar, insanlar da dahil olmak üzere, peygamberler de dahil olmak üzere bulundukları daire yeşil dairedir. Yani hayatın içindedir. Hayatınla mükelleftir. Şimdi yeşil dairedeki bir kişi, bir kişi yani peygamberler istisna, buna peygamberleri zaten katmıyoruz. Çünkü onlar Rabbimizin seçtiği özel temsilciler, özel elçiler. Ee, Asla sarı daireye müdahale edemez. Yazılı müdahale edemez. Tabii ki yani sarı dairedeki bütün ilmi, fikri alır, okur, çevresini anlatır, yayar. Ama sözlüdür bu. Bunu yazılı olarak yaptı mı? Tabii burada şunu ifade etmek durumundayız. Hakikatin birebir çevirisi de istisna. Yani Allah Teala'nın birebir e, bizlere sunduğu mesaj orijinali Arapça idi. Bunun birebir ve doğru çevirilere dikkat edelim. Bu da çok önemli. Birebir doğru çeviriler istisna. Birebir doğru çevirilerini tabii ki hiç şey yapmıyoruz. O parantezsiz, eklemesiz birebir doğru çeviriler var. Bunları yapan, bunları yapan e, insanlara e, hep saygı duymak lazım. Baş tacı yapmak lazım. Övmek lazım. O tür e, çalışmaları. Çünkü bunlar kıymetli şeyler. Efendim böylelikle <clears throat> e, böylelikle O, o, o Kur'an-ı Kerim'in birebir orijinal doğru çevirisi istisna dedik. Ee, böyle e, Osmanlımız çöküş durumunda kaldı. Çünkü Hakk'ın kelamını çok üst elit tabakalar içinde tuttu. Halktan kopardı. Kur'an halktan kopunca o elit tabaka kendi arasında efendim yok küçük küçük olur olmaz şeyler tartışılmaya başladı. Hiç hakikatten uzak bir şekilde. Oysa Rabbimiz elli dördüncü surada on yedi, yirmi iki, otuz iki ve kırkıncı ayetler gereğince Kur'an-ı Kerim'in sadeliği ve basitliğinden ve anlaşılırlığından söz ediyor. Ya bu ne demektir? Kur'an-ı Kerim herkesin kitabıdır. Herkes istediği şekilde bunu okuyacaktır, alacaktır. Bunun ihtiyacı vardır. Herkesin ihtiyacı vardır. Herkesi Rabbimiz başka yaratmıştır, başka şekildedir. Ve herkes bununla um, tanışmak durumundadır. İnanan, inanmayan, Müslüman, Müslüman olmayan, Hristiyan, Yahudi, bütün ne olursa olsun şu andaki aktüel geçerli olan din, İslam'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla herkesin ihtiyacı vardır ve bütün bir e, dünyanın e, çok daha iddialı laf etmek gerekirse e, kainatın kurtuluşu bu noktadadır. Yani o yüzden diyoruz biz Rahmanist Parti olarak Kur'an-ı Kerim kainatın en değerlisidir. Dolayısıyla burana dikkat edilsin, artık insani yazılı müdahaleler önü kesilsin. Zaten bu Osmanlı'yı batırışa götürdü. Efendim, ikincisi Kur'an'ımız ilim emreder, çalışma emreder. İlim, araştırma. İlim nedir? İlim Rabbimizin bir yaratma bir lisanıdır. Dolayısıyla ilimi tanıdığımızda, ilim yani bilim, fizik, kimya, biyoloji, aklınıza gelen her türlü ilimler, hava, su, bütün görünen, görünmeyen, uzay, astroloji, fizik, şu bu neyse aklınıza ne geliyorsa hepsi Rabbimizindir. Hepsi Rabbimiz katında olmuş bitmiş şeylerdir ve bunlardan bulunan bütün sonuçlar Rabbimizindir. Biz bir şey bulmuş olmuyoruz. Biz biz kaşif, keşif olmuyoruz. Biz e, alim olmuş olmuyoruz. Burada o kibirler atılacak, atılsın.
Atılsın. Dolayısıyla o, bu müesseseden uzak duracağız. Çok çalışacağız. Çok çalışacağız çünkü ilimden uzak e, kalındığı için Osmanlı çöktü. İkincisi Osmanlı üçleme hatasına yine geldi. Üçlemeyi kabul etmiyoruz. Kur'an ile insan arasına ikinci bir insana gerek yoktur. Gerek yoktur. İki, Kur'an ile insan arasına ikinci bir insanın yazılı e, yorumlarına da gerek yoktur. Yazılı efendim tefsir, mefsir falan deniyor. Bir sürü yorumlar falan deniyor. Güya bu sözüm ona Allah Teala'nın işte efendim söylenmemiş etmemiş olan şeylerini güya insanca buna eklemiş oluyor. Böyle bir şey yok. İnsan kendini bilecek, sınırlarını bilecek. İnsan insan yaratılmıştır. Yaratılmış insan yaratan kelamına el uzatamaz. Bu tarihin başından beri büyük bir e, çarpıklıktı ve Rabbimiz bunu sürekli cezalandırdı ve cezalandıracak. Cezalandıracak. O yüzden eğer kendimizi toparlamaz isek, toparlamaz isek, Hakk'ın kelamına karşı saygılı, ölçülü şekilde yaklaşmaz isek, hele hele bu böyle e, müzik parçası gibi Kur'an-ı Kerim okumalar, bunlar hiç şey değil. Rabbimiz bunu biz böyle müzik parçası gibi bu tarz değil. Sade bir şekilde. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar sadeliktir. Bunlara müzik katıldı mı bunun önü açılıp tutulmaz. O zaman müziğin melodik sihri manayı e, şey olmuş olur, uyuşturmuş olur. Dolayısıyla insan burada aa oku, Kur'an okudum ha ne güzel bak ben çok iyiyim falan. Değil. Seni uyuşturan nasıl ki bir esrar eroin alıyorsun, şubu alıyorsun, alkol alıyorsun, uyuşuyorsun. Seni orada o, o an uyuşturan ve düşünmenin, tefekkürünün önünü engelleyen nedir? Nedir? O melodik teskindir. Melodi de, müzik de şüphesiz ki Rabbimizin sanatıdır. Derin bir sanatıdır. Ama onu da ileride inşallah Müslüman sanatçılar, Müslüman ressamlar başka şekilde alacak, ele alacak. Kur'an-ı Kerim'i başka şekilde yaklaşılacak. Gerekirse ayet ayet, gerekirse sure sure efendim bunlar e, beslenebilir. Ama asla bir e, bir e, sözü, bir metnin bir kelimesi e, asla müzikleştirilmez. Ama o e, sanatçı ayetin içine girer. E, efendim e, surelerin içine girer, onu yaşar, titrer, ağlar, sızlar, dünyasını şaşırtır ve onu enstrümanlarıyla sözsüz olarak müziğe yansıtır ve altına da der ki işte efendim ikinci sure otuz beşinci ayet, ne bileyim yani bunun gibi bir şey, bu tarz şeyleri koyar. İşte odur. Bu başarıdır. İşte bu Müslümanın yapacağı iş budur. Yoksa Müslüman tutacak bilmem bu tarz şeyler değil. Bu tarz şeyler. Ne de süslü süslü bilmem e, Kur'an alfabelerini ya da ayetleri yazmak da değil. O ona değil, o dönem değil. Artık e, Osmanlı'nın çöküşünden sonra yeni bir dönem başladı. Bunu artık e, tanıtacağız, anlatacağız. Kur'an-ı Kerim'in tefekkür, yani üzerinde okunup düşünülüp ve akabinde de Kur'an-ı Kerim'in hakimiyet dönemi başladı. İktidar dönemi, Allah'ın iktidar dönemi başladı. Şu an o dönem içindeyiz. Ne kadar çok hızlı çalışırsak o kadar çok Rabbimizin e, önünde kıymet göreceğiz. Başarılı şey olacağız yani çok değerli olacak bu. Allah'ın izniyle. Böylelikle Sıla'ya da dönüşün bu güzel sabahında hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sağlık ve sıhhatle inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet.